Bugün itfaiye aracıma bir tane garaj yapacağız. Hadi baba, parçaları bulmaya başla. Deneme sıfır yedi sıfır yedi başladı. Hmm, böyle bayağı bir genişlik kalıyor. Ee, baba Katya buraya gelmez değil mi?
Gelmez.
Şey, şey baba.
Söyle.
Garajımızı böyle tekli şeylerle yapmak zorundayız.
Yap oğlum. Yap bakalım.
Yoksa genişlik hiç kalmaz.
Oldu. Tamam, olduğu kadar yap bakalım.
Böyle bir parça icat edildi. Yeni. Yeni bir parça bu. Lego Store'larda gördüm. Çok iyi bir parça. Hadi baba başlayalım. Başlayalım. Tabanını çeviriyoruz.
Ben şu ince parçaları vereyim o zaman.
Hayır baba.
Heh.
Birazcık daha genişleteceğiz ya.
Ha, tamam o zaman şu çubuklardan bir iki parça bulalım. Al, kendin genişlet. Ben çubukları vereyim. Yani herhalde bir sıra yapsak.
Yeter gibi. Güzel.
Şunu kullan. Şu da var. Bak. Böyle, böyle,
Evet. Hesap tutmadı.
böyle. Nerede tutmadı? Evet, o üçlü olduğu için tutmadı. Heh, tamam, çek. Üçlüyü çek. Al. Tamam.
Yine hesap tutmadı.
Şimdi şuraya bir tane bundan bulursam olacak. Çek çek, hallettik.
Hayır, onu
Tamam, al.
hallettik.
Şu çubuklarla sağlamla şimdi onları.
Baba hani Katya buraya gelmez.
Gelmeyecek, gelmeyecek. Biz devam edelim.
Ben şöyle itfaiye iyisini yapayım. Baba oraya girmez değil mi?
Gir, girmemesini söylemiştim oraya.
Giriyor. Girdi bile.
Girmeyecek. Çevresinden dolaşıyor.
Üç, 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 evet, üç, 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 evet, üç, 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 üç.
Çağan dur. Şu ikisini çıkarsana oğlum.
Ya niye?
Aa yok.
Evet, o olmaz baba.
Şunu bulmuştum.
Gerek yok baba. Gerek yok.
Tamam, devam et o zaman. Hadi.
Ben yapayım mı?
Artık çok az kaldı aslında ama parçalar bitti. Çubuğu takamadım daha. Tamam. Bitti sanki.
Aha.
Ama birazcık az sağlam oldu.
Tamam, bir sağlamlayayım da.
Parti adında bir robot süpürgemiz var. Yeni alındı. Ve bu da Lego dirsek. Buraya hiç parça takamıyoruz. Ama örneğin bir dinozor yapacağımızda dinozorun hmm, kuyruğu böyle ise uzun bir dinozorsa böyle takabiliyoruz.
Tamam. Başlayalım uzatma işlemine. Pardon. E, hadi duvarlara çıkmaya başla.
Ee, bu tarafın duvarı olmamalı. Oradan giriş yapmalı.
Tamam, şimdilik tek tarafa duvar yap. Gerisine bakarız.
Tamam. Esas bitti.
Bir kısa bir uzun köşeye duvar, e, kenara duvar yap. Gerisini yapabilirsek yapalım. Açık alan olur. Oynarken buradan kolaylık sağlar sana.
Ya
Ne lazım?
yok bir şey. Hava üçlü. Üçlü. Ya da yok, gerek yok.
Çağan kaydırıver.
E, renk düzenine dikkat edecek misin?
Yok, gerek yok bence.
Karışık koyuyorsun.
Kalk. Aa! Baba.
Devam et oğlum.
Beklenmedik bir saldırıya uğradım.
<laughs>
Saldırı devam etmez umarım.
Etmez etmez hadi.
Ya baba şey... E, bir şey olmaz onlardan.
Şu boşluk niye bırakıldı? Oğlum al parça vereyim, kapat orayı.
İstemiyorum.
Al.
Havalandırma say onu. Havalandırma say. Birebir gerçek olacak diye bir şey yok baba.
Aslında o boşluğa böyle boşluk bırakmak yerine o boşluğa böyle parçalar taksak, oralara bir şeyler monte etsek. Balta ne bileyim. Oğlum önünden kaçılırsan önünden kaçma. Aha, ne, bunun, bunun ucunda bir şey var mıydı?
Vardı.
Ne vardı?
Kancası.
Ha, aldı mı onu? Yuttu mu?
Aha.
<laughs>
Baba.
Ha.
Sana söylemiştim.
E, niye kaçıyorsun önünden? Şöyle gözüne tutsan elini o gidecek geriye. Yuttu mu kancayı şimdi?
Yuttu.
Tamam alırız birazdan. Hadi ya. Neyse. <laughs>
İstesen yapamazsın.
Evet. Tamam birazdan temiz temizliği bitirsin hallederiz.
Onun yerine bu parçayı yutsa daha iyiydi. Gelemezsin buraya. Duvar yaptım.
Onu onu koyarsan onu yutar. Oğlum elinle şöyle koy.
Hey.
Ya serinlik yerine gider misin? Serinlik yapıyor bana. Git. Ben şöyle... Ya git.
Tamam, gidecek. Tekrar girebilir miyim diye bakıyor.
Tekrar giremez.
Gidecek şimdi.
Ben şöyle bir yapayım ki hiç gelemezsin itfaiyeme. Değil mi? Böyle yaparsam itfaiyeye böyle takılır değil mi?
Hı hı.
Ama takılmama olasılığı da var. Onun içinde Bunun içinde kadar. Ah be. Şarkı söyle. Pa pa pa. Pa pa pa. Küçük kardeşim yapmalısın. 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 Niye böyle oldu bu? Hı, hı. Neyim? Ye ye ye. Ye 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 ye. Neyse, hiç gerek yok. Baba ne yapıyorsun?
Öyle birleştiriyorum rastgele.
Bunun yerine duvara devam ettirsen daha iyiydi.
Aha.
Sen duvara niye yardımcı olmuyorsun bakayım?
Oğlum parça veriyorum işte.
Duvarı birleştirmeme yardımcı ol.
Yok, o senin tasarımın olsun.
Ya baba, bunda tasarımlık bir şey yok. Anla.
Anladım.
Tamam mı?
Anladım.
Kötü bir şey söyleyeceğim sana.
De bakalım.
Buradan itfaiyenin bazı araçları çıkamaz.
Ne, neden? Neden?
Bak örneğin, bak burada takılıyor, gördün mü? Böyle yaklaştırsa
Öbür kapıdan çıksın, öbür taraftan çıksın oğlum. Çağan, hayal kurarken bile kendimize engeller koymayalım oğlum.
her zaman bir engel var ama. Asya gibi. Üstüne bir parça koyalım.
Baba dondurma yaptım, ister misin?
Gördüm. Devam et.
Çilek.
Devam et bakalım. Hadi şu verdiğim parçaları erit.
Erimez ki bunlar.
Kut, kutuya geri girmesinler. Onları kullan.
Erimesi imkansız. on bin derecede anca eriyorlar.
Çağan yüz yirmiyi yüzlük, onluk, birlik basamaklara ayırır mısın? yüz yirmi.
iki yüz
yüz yirmi.
ha yüz yüz ve yirmi. yüz ve yirmi.
Öyle mi ayırıyorduk oğlum?
Evet.
Oğlum bir yüzlük, iki onluk demiyor muyduk?
Yo. Kitapta yüz ve yirmi vardı sadece. Aa, dibime girmezsen olmuyor mu?
Tamam, gidecek gidecek şimdi.
<laughs> Ayağımı serinle. Ayağımı serinletmiyorsun ama. Bundan hava çıkmıyor ki. Katya'yı bozacak bu parça şimdi baba. Hemen. Öf be Katya. Baba sen taksan olmuyor mu parçaları? Bak ben yoruldum. Ben yoruldum takmaktan baba. Ben yoruldum takmaktan parça. Ben yoruldum takmaktan parça. Baba sen taksan olmuyor mu? Rica.
Oğlum yanındayım işte Çağan, devam et.
Baba. Birazcık yoruldum.
E tamam, ara ver o zaman. Bu figür e, buraya, bu neyin figürü oğlum?
Evet ama figür işte normal.
E, girmemesi, bu, bu o kutusu ayrı ya onların.
Baba.
Heh.
Dinlensek olmaz mı?
E, tamam ara ver oğlum.
Hadi o zaman. Bir. Yo. Yu. Pa. Videoyu kapatmayacak mısın?
Birazdan.
Birazcık daha mı takacağım illaki baba?
Ha, ben biraz daha parça buluyorum. Bu esnada çalışmaya devam etsin.
Baba, Katya'yı bozmasın parça.
Yok oğlum, bitirecek zaten. Birazdan bitti deyip gider o da.
<laughs> Nasıl ama ani saldırı yaptı?
Evet, bir an bir hızlı geliyor bazen.
Saldırısı bayağı etkili çıktı ama değil mi? Etkili bir saldırı yaptı. Asperox sarı güç gibi. Çiçek gibi oldu her yer. Ama dolanmadı diyelim. Baba, bu bütün parçalarımızı bitirir neredeyse söylemesi.
Oğlum. Öyle Çağan. İnce parçaların hepsini tüketecek gibiyiz.
Yani başka robot yapamam. Bunu bozmak zorunda kalırım.
Bakarız bir, bir şeyler düşünürüz.
Robotu nasıl yapıyordum ben?
O zamana kadar oynarsın, sonrasına bakarız.
Aa! Az kalsın benim kafamı yutuyordu. Katya hayır. Hayır Katya. Katya. <laughs> Hayır. Katya. İçinden çok fazla parça gitti. Bu parçaları karşılığı Lego Store'dan alınır ancak. Ama o kadar parça... Niye hep biz gittiğimizde Lego Store'da eklemli parçalar bitmiş oluyor?
Belki de hiç koymuyorlar oğlum.
E o zaman Lego Store'un ne anlamı var?
Oğlum, müşteri yoğunluğuna göre bir mağazada yani bir vardır bir karar verme şeyleri onların da. Yani bize çok müşteri gelmiyor, bir dünya parça sipariş etmeyelim falan diyorlardır belki.
Ama onlara çok müşteri gelmeli.
Çağan, herkes senin gibi meraklı değil Lego oynamaya oğlum. Yani şu oyuncakta bir sürü Lego oynarken bir sürü emek vermek gerekiyor.
Bence emeğe gerek yok.
Tamam o zaman.
Sadece bir oyuncak.
Baba birazdan mola verelim.
Tamam oğlum.
Bende pil gücü bitti.
Tamam.
Niye sen bu parçamı çıkardın?
O desenli ya, o yüzden çıkardım.
Ama bence kötülüğü yok onun.
Hadi Çağan.
Hı.
Montaja devam et. Şuradaki yığını eritelim oğlum. Hadi.
Öyle yapmak neyse. Ya Katya. Hayır. Katya.
Oğlum. Ha, tamam, gidecek şimdi.
Katya bazen çok işe yaramıyor. Bazen de çok işe yarıyor. Bazen de
Hep burayı temizlemek istiyor. Dur bakayım.
ben sana demiştim buraya girmez değil mi?
Girmez.
Temizlemeyi duraklat bir ya.
Şarj istasyonuna gitmeye başlıyorum.
Ah be Katya.
Evet, teşekkür ederiz emeği için.
Ah, bayağı bir ses çıkardı ama. Yani birazcık kafam ağrıdı değil. Kafa. Ah be. Baba. Katya'nın sistemlerine girmiş olmasın parça.
Şimdi gidelim o yuttuğu parçayı çıkartalım.
Başka parça yuttu mu?
Bizim gördüğümüz yerde yutmadı. Zaten başka yerde Legomuz yok ki.
Var. Bars'da var. Yandan baktığımda çok da kötü görünmüyor aslında. Tabii bu çok sağlam olmadı. O kadar uğraştık ama pek sağlam yapamamışız. Örneğin parçalık olmasına rağmen.
Çağan, şu üst tarafa da çubuklar yapalım. Üstten sağlamlaşsın.
Ne çubuğu ya?
Birbirlerini tutsun. Şu çubuklardan takalım üst sıraya.
Hı, tamam.
Sen taka dur, ben veriyorum.
Baba artık benim
Bırakacağız oğlum.
yoruldum.
Tamam, bırakacağız işte.
Sen takıver.
Ah, Çağan.
Sen yorulmamışsın. Zaten hiçbir şey yapmadan yorulmaman normal.
Gördün mü? Kırdım.
Harika.
Arkadaşlar, kırmayı nasıl becerdim acaba? Çok kötü mü kırıldı?
Oğlum ayırmak yerine tak işte.
Çok kötü olmuş.
Hadi.
Baba ben artık pes ediyorum.
Ah, bu niye girmiyor?
Aferin. Çünkü o kaliteli değil. Zorlama.
Hı.
Baba artık videoyu kapat. Zaten yarım saati geçmiyor.
Bakayım.
Dur ya. Çekim yapıyor hala.